Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, eve gidiyoruz. Vallahi saat 5. Tamam. Ha, bizim koyunlar eve gidiyor. Oo. Valla koyunlar susamış arkadaşlar. Koyunlar nasıl gidiyor? Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, güneş batıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koyunları öbür tarafa geçireceğiz arkadaşlar. Koyunları öbür tarafa gidecekler. Arabalar geçsin. Bak arkadaşlar, bizim koyunlar geliyor. Öbür tarafa geçeceğiz. Öbür tarafa. Bizim koyunlar buradan mı geçecekler? Koyunları öbür tarafa geçsin arkadaşlar. He. Vallahi bizim koyunlar öbür tarafa geçecekler. Şimdi koyunlarımız gelsin, toplasın. Toplansın. Esra Ahmet Ebacı, Ahmet Ebacı. Güneş de batıyor arkadaşlar. Şır.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim Zeyno acaba nerede? Zeyno gelsin, ona badem vereceğim, badem. Zeyno! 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 Arkadaşlar, bence Zeyno oradadır. Zeyno! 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 Aha. Zeyno! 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 Zeyno sabah da bize gel. Zeyno! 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 Bakın arkadaşlar, Zeyno oradadır. Bazen ekmek var, kaçıyor geliyor. Zeyno! Zeyno gel gel gel. Gel gel Zeyno. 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 Davara Zeyno. Zeyno artık size ekmek vermem Zeyno. Zeyno gel, Zeyno gel. Zeyno. Ne kadar kaçak ekmek yok arkadaş. Gel gel oğlum. Vara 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 vara. Sen gel. Sen gel. Gelmiyorsun. Ha? <laughs> İkisi de yedi arkadaşlar. Zeyno. Valla senin dişler gider Zeyno. Valla Zeyno, senin dişleri gider Zeyno. Zeyno dişleri gider valla arkadaş. <laughs> Vay Zeyno. Zeyno at Zeyno. Valla Zeyno sen yemez. Valla arkadaşlar, bence Zeyno yedi. Zeyno yedi mi Zeyno? Zeyno. Bakayım. Arkadaşlar valla bence yedi arkadaşlar. Valla bence yedi arkadaşlar. Zeyno yedi. Bakayım. Valla arkadaşlar yedi. Bademi yedi arkadaşlar. Vay. Valla arkadaşlar, Zeyno bir şey bırakmıyor. O bir tane yerde var, onu yiyecek. Gülüm. Bitti oğlum, bitti. Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar. Bizim Zeyno yine gelmiş. Zeyno buradadır. Git. Hadi. Arkadaşlar bu buzdur.
Aha. Ha. Zeyno çekil, Zeyno çekil. Arkadaşlar bu da ayrandır. Val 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 val. Ha. Of. Zeyno çekil Zeyno. Zeyno çekil Zeyno çekil. Ha. Çekil hey. Hırya. Zeyno dur le. Ha. Ahmet abi pivaz naniye? Ha. Berder. Ha. Val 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 val. Al Zeyno. Zeyno. Çekil. Veda veda. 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 Ha. Hurri. Gitti kafa irlav. Al Zeyno. Al. Ha. Ha, bu da bizim püskürttür. Val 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 val. Ha. Daha bakayım bu ayrana da bakayım. Of. Val val val. Val babam val. Oh. Zeyno çekil Zeyno. Ha. Oh. Tamam.